Ay hayvanları bile buraya gelmiş ya. Hadi kızlar kalkın ya, o şarkı şeyi yapacağız hadi. Üf, tamam kalkıyoruz ya. Rosie sen bir sus Allah'ım yarabbim. Ay. Allah'ım ya Rabbim ya. Üf, neyse hadi kızlar kalkın hadi. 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 Hadi o zaman kıyafetlerimizi giyinelim. Sonra şey yaparız. Geliriz. Evet hadi. Yusuf senin kıyafet kaybolmuş. What? Şaka yapıyorum, şaka şaka. Al. Tam da ilk başta bu. <laughs> Zaten 4 tane olduğundan görmüştüm ki ben. Ay benimki şuydu ya. 4. Hadi giyindik. Gıdı gıdı. Ya ne yapıyorsun ya? Cena ne yapıyorsun? Hiç. Ne olmuş Lisa? Bana Lisa deme. Lisa deme. Of hadi ya gelin. Şarkı şey yapacağız. Ha ha. <laughs> Ya tamam hadi susun. Do you like to like'yi yapacağız. Tamam hadi. Porandushi Monalisa Kaçi Ukıçara. Türkçe söyleyeceğiniz ha. Karanlıkta aydınlattı istediğin kadar gülümse çünkü senin sıran gelmek üzere. Aa, sevdin değil mi? Aha, seveceksin la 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 la, sevdin değil mi? Pata banta batom bara bam bara bam bara bam. Tamam. <laughs> 2 dakika geçtikten sonra. Tamam hadi 3 dakika oldu. Of, ne var 3 dakika olmuşsa artık neyse. Hadi biraz şey yapalım, yemek yiyelim. Allah'ım Rose düştü. Gel Rose. Ay teşekkürler Lisa yardım ettiğin için. Yemeğimiz yok. Neyse biz de içecek içecek. Bunun içinde yemek var mı diye baktım. Acaba bunlarda var mı yemek? Ay bunda yokmuş, onu gördük. Bunlarda bir şey yokmuş. Aa!
Kapatamıyordum. Bir anda kapatamayan ben. Bir anda kapatamayan Rose. Rose, Rose. Rose değil. Neyse hadi. Bir bardak var, o yüzden sadece ben içeceğim. Çünkü bu pembe ya, hayır. Blackpinkiz diye yani sadece sen pembe içmeyeceksin. Bak ben pembe içtim. Ben tek halim. Benim de aha buldum. Benim de hayvanım pembe. Uf, doğru, senin de hayvanın pembe. O yüzden sen de içmek zorundasın. Hep ben dolduracağım. Siz doldurun birazcık da. Ver. Hadi koyalım. Buna su koyulmuyor herhalde bir şey. Evet. Tıpası kapalı. Evet, tıpası kapalı olduğu için koyamıyoruz ama neyse. Hadi hayvanlarımızı alalım. Ha, okey. Benim hayvanım hangisiydi? Ha, şurada. Çekil hayvanımı. <laughs> Pardon. Ya ver hayvanı. Benimki de tavşan en güzeli. Ya ne olmuş Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse. Fuh. Hadi bay bay, ben 2 dakikalığına gidiyorum. Ding dong. Ay daha çantayı almadan kapı çaldı. Ne oldu ya? Kimse de yok. Aha bu neymiş? Aa kızlar. Size para gelmiş. Ne parası ya? Ya şaka yapma. Şaka yapma. Yapmıyorum, alın. İçini açın. Açalım. Aman. Hadi bay bay kızlar, ben gidiyorum. Neyse neyse. Başka... Aa, bir dakika. Neye bakıyorum? Evet, neye bakıyorsun Rose? Rose bir şey mi oldu sana? Bir şey yok. Hayal kuruyordum sadece. Neyse hadi bunu buraya koyak. Neyse ben uyuyacağım, hadi bay bay. Ya. Gel. Uyu uyu. Hadi bay bay, ben uyuyorum. Pat diye yattı ya. Neyse hadi bay bay, ben de yatacağım.
Of. Ben de sıkılıyorum. Biraz şöyle etrafı çekeceğim. Bir şeylerin fotoğrafını çekeceğim. Üf, iyi tamam. Bu arada ben senin oyuncağını alabilir miyim? Alabilirsin. Yes. Oyun oynayayım. <laughs> Koca kız olduk ama hala oynuyoruz. Evet. Cena, neyin fotoğrafını çekiyorsun? Bak şurada şey var ya, şu balon. Onun şeyini çekiyorum. Nasıl parlıyor. O kadar güzel parlıyor ki bak fotoğrafına bak. Bak bir tane daha çekeyim. Heh, bak çok güzel değil mi? Uf, çok güzel parlıyor gerçekten. Sen bir de buradan bak. Buradan aşırı güzel parlıyor. Çık çık. Neyse bu kadar fotoğraf yeter. Bunları bir ara asarız. Okey mi? Okey okey. Tamam. Ben de uyuyacağım ama ben şey uyuyacağım. Bunlar da pijamalarını giymiyorum. Şu an akıllılık yapıp pijamamı giyeceğim. <laughs> Hakikaten ya biz neden kıyafetimi giymiyoruz ama boş ver, ben giymeyeceğim. Ama şu şey giyin. Aha! Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bakın bana bir kişi lazım. Ben yolu ben. Ops, ay pardon kendi. İkisinden birisini seç. Bu ey. O zaman giyinelim. İkiz olduk. Aa çok güzel. Böyle ikimiz fotoğraf çek. Bana ne, ben de geliyorum. Aynı olan. Ya onlar bulmuşlar işte. Sen nasıl bulacağım? Neyse bebek gibi konuşmaya kes. <laughs> Bir de göre bir şey yok. <laughs> Aha. Olur mu? Bence olur. Hadi o zaman. Kıyafetleri tekrar kaldıralım. Ve woohoo! Hadi. Wow! Ay bu dönmüş zaten. Tıkır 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 tıkır. Ay. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Çocuklar ne yapıyorsunuz? Biz böyle video çekeceğiz. Evet baksanıza ikiz gibi olduk. Aa güzelmiş. O zaman siz fotoğraf çekin. Ama video çekin. Ben sizi çekeyim hemen. Blackpink. Blackpink in the area.
I pray to oh yeah, what in the bir duru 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 durdun duru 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 oh yeah oh yeah. Tamam, şimdi sıra sizde. I pray to oh yeah, what in the bir duru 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 durdun duru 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 oh yeah oh yeah. İyiydiniz. Tamam, hadi o zaman yataklar, çünkü akşam oldu. Ben de uyuyacağım. Hadi o zaman kızlar yatağa gidelim. Evet hadi. Ay niye tutuyorsunuz şeyi? <sighs> Pijamalarımızı giyinelim. Dırırırıt, dırırırıt. Ha, şunu da hemen koyalım. Hadi yatalım. Tamam hadi. Lisa, Lisa, Lisa. Bugün ben orada yatabilir miyim? Yok.